Aniyam, nihayet geldik ufaklık. İşte burası bizim şehrimiz. Aniyam. Şurası da bizim ev. Nihayet geldik küçük Fiko. Ya ben gelmek istemiyordum, bırak beni. Şşş, sakin ol, sakin ol. Her şey senin iyiliğin için küçüğüm. Oniyam. Nihayet döndük babacığım. Nihayet şehirdeyiz. Ya oğlum, şehre falan geldik de gelmesine. Bu aşiret üyesini yani yaşatıyor olman kusura bakma ama sinirlerime dokunuyor. Al benden de o kadar Terminator. Bayağı bildiğin kendi evimize bu hayvanı sokacaksın. Ailemizin evine yani. Kardeşim, bu hiç mantıklı değil. Bak boşuna vicdan yapıyorsun. Bu yavruyu yok edelim. Yok etmek mi? O ne demek ya? B- beni öldürmek mi istiyorlar Terminator amca? Hani ya? Öyle şey olur mu lan küçüğüm? Öyle şey olur mu? Ben izin verir miyim onlara? Allah Allah. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Onu demek istemiyorlar. Ya abicim, babacım ne saçmalıyorsunuz ya? Bu yavru yavru, tamam mı? Bunun aşiretle falan alakası yok. Bu günahsız masum bir sabi. Ben bunu evime alacağım. Kendim besleyeceğim. Oğlum Terminator. Sarı boğayı hatırlıyorsun değil mi? Ha? Benim evladımı, üvey yavrumu. Onu aldığımda ne oldu? İhanet etmedi mi bize? Evimizi basmadı mı? Neler yaşattı neler Terminator. Senin oğlun yavru beyaz bu yüzden ölmedi mi? Onu yap. Tamam öyle oldu ama sarı ölüm başka, bu başka babacım. Yani bunun babası belli bile değil. Bunun babası zaten ölüymüştü. Ben öldürmedim bunun babasını. Ben sadece Gail amcasını öldürdüm. Gerçi o da sıkıntı. Yani olsun, aynı şey değil. Terminator, gereksiz duygusallık yapıyorsun. Başımızı belaya sokacaksın muhtemelen ama Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Ne diyelim? Gereksiz duygusallık falan değil abiciğim. Sadece benimki merhamet, tamam mı? Bak merhametsiz eğitimim var. İstesem ben de merhametsiz olurum ama bu el kadar sabiyi acıdım. O yüzden gelin şimdi. Evimize gidelim. Ya ne kadar zalimler görüyor musunuz ya? Küçücük hayvanı bile sırf aşiret üyesi diye yok etmek istiyorlar. Yani bu ayrımcılığınız ve kinciliğiniz hiç ailemize yakışmıyor sevgili ailemin üyeleri. O niye ya? Yoksa ben de Rottweiler'lara bayılmıyorum yani. Raki sonuçta sevmem ama. Ya ne diyorsun Terminator amca? Var ya. Yani ufaklık senden kaynaklı bir şey değil. Ben genel olarak Raki sevmiyorum çocukluğumdan beri. Neyse gelin ailem gel. İşte geldik. Gördüğün gibi Fiko. Burası bizim evimiz Oniyam. Biz burada yaşıyoruz. Evimiz bayağı güvenlidir. Böyle şifresi falan var. Şifresini hatırlıyor musunuz aile? Herhalde be oğlum. Hatırlamaz olur muyuz? otuz bir altmış dokuz. Yani yirmi sekiz kırk yedi de olabilir. elli altı seksen bir. Hadi ya. Ya saçma sapan konuşmayın babacım, abicim ya. Nasıl unutursunuz kapının şifresini? Sevgili Pitbull ailesi, siz biliyor musunuz he? Oriyam. Şifreyi bilenler yazsın çabuk. beşten geriye sayıyorum. beş, dört, üç, iki, bir.
Şifreyi söyleyin, yazıyorum onu ya. Doğru söyleyenlerin yorumlarına kalp gelecek. Yanlış bilenlerin ise hiçbir şey gelmeyecek. O yüzden hemen yorumlara yazın. Oraya. Hadi. Neydi şifre? doksan altı elli beş. Kaç kişi doğru bildi? Onu yap. Yorumlara dürüstçe yazsın. Tüh be, dört rakamla kaçırdım. Onu yap. dört rakamla kaçırdın mı? Zaten şifrenin toplamı dört rakam abicim. Yani doksan altı elli beş dört tane rakam var. Neyse gelin gelin hadi. Oraya. Yemin ediyorum bir garipsiniz ha. Vay be. Pitbull ailesinin evi be. Oniye. Burada az bir vakit geçirdik lan. Oğlum burası bizim en iyi evimiz var ya. Yani bu zamana kadarki kaldığımız en iyi ev babacığım. Mike abim nerede? Oniyam yine kapıda kaldı herhalde, şifreyle uğraşıyor. Oniyam. Sevgili ailem. Siz burada mısınız? Lady. Çocuklar. Ne işiniz var lan sizin burada? Oniyam. Mike abimin evinde değil miydiniz siz? Ay öyleydik de Terminatör sıkıldık ya. Yemin ediyorum sıkıldık. Çocuklar dedi ille de evimize dönelim, ille de dönelim. Yani biz de döndük. Hoş geldin Jack. Ay o arkandaki ne Terminatör? Ne olacak? Gereksiz bir yük. Öldürmemiz gereken bir aşiret üyesi. Neyse ben havuza giriyorum. Ya babacım ne kadar kötü konuşuyorsun Allah Allah. Ne biçim konuşuyorsun ya? Yük falan değil, tamam mı? O, o bizim yavrumuz olacak. Lady'cim bunun adı Fiko. O ne ya, havuza girdi. Yani bu Fiko Lady. Ben bunu buldum aşiret savaşında. O ne ya? Yavruydu, kıyamadım Lady. Eve getirdim. Ne yaptın, ne yaptın, ne yaptın? Terminatör ne diyorsun sen? Çocuklar havlamayı kesin, kes. Şurada babanızla konuşuyorum iki kelime ya. Hiçbir şey duyamıyorum. Sus. Sus bakayım. Terminatör. Aşkım sen ne diyorsun? Ben anlamadım. Ne demek eve getirdim bunu? Ne yapacağız biz bu hayvanı evde? Terminatör. Ne işi var bu hayvanın? Bana bak. Ben ikinci bir sarı boğa vakası istemiyorum. Oh, aklın yolu birdir. Ben sana söylemiştim Terminatör. O, o ne ya? Lady ne alakası var sarı boğayla bu hayvanın? Bu, bu hayvan farklı. Bu, bunun adı Fiko. Bu, bu şey ya aşiretten kalma bir çocuk. Hem babası anası falan yok. İkisi de ölmüş yani zamanda. Amcasının yanında kalıyormuştu. Ya sen fişlik vermesene babacım. Sen suyunda yüzer misin Allah Allah. Biz burada aile içi tartışma yapıyoruz ya. Yani Lady'cim aynı şey değil. İyi babacım bir şey diyeceğim. Şimdi bu hayvan neden bizim evimize geliyor ve neden senin sırtına biniyor? Yani ben ayıptır söylemesi beş buçuk aydır senin yavrunum profesyonel olarak ve bir kere bile sırtına binmedim. Al benden de o kadar baba. Yani elin yavrusunu getirmişsin sırtında gezdiriyorsun. Bizi bir günden bir güne sırtına almadın be. Yani babalığını görmedik hiç öyle. Al işte. Bak çocukların ne diyor Terminatör. Sanki yeteri kadar çocuğun yokmuş gibi bir de el alemin çocuğunu evimize getiriyorsun. Çok ayar oluyorum Terminatör. Hiç sevmiyorum böyle bir şeyi. Aa, ne yap? Lady Lady hayatım olur böyle şey yani ben kendi çocuklarımla da ilgileniyorum. Onu yap. Lady. Allah Allah. Onu yap. Fiko oğlum şşt, sırtından in. İn. İn Fiko. İn. İn lan. İndim Terminatör amca. İndim. Lakin beni niye sırtından indirdin? E, indirecek oğlum tabi indirecek. Daha babam yani bizi sırtında taşımamış. Seni mi taşıyacak pis köpek? Onu yap gel korsan gel. Şuna bir bakışalım. Bana bak lan. Sen bizim kardeşimiz falan olamazsın tamam mı? Bizim kardeşimiz var. Biz seni sevmedik. Evet evet biz seni sevmedik. Kardeşe falan ihtiyacımız yok baba. Ah babacığım hayat sana güzel yemin ediyorum var ya. Tartışacağın karın yok. Çocukların büyümüş. Ah. He? Onu yap. Ne biçim konuşuyorsunuz lan? Oğlum ne biçim konuşuyorsunuz yavru hakkında? Onu yap. Fiko'yla düzgün konuşun. Yani o sizin artık üvey kardeşiniz. Beni sevmediler galiba Terminatör amca. Beni buraya getirme demiştim sana. Ben, ben, ben istemiyorum hiçbir şey sizden. Niye? İsteyemezsin zaten lan. İsteyemezsin. Allah sucuk kafalısı. Sen var ya sen çok çirkinsin değil mi Korsan, çok çirkin. Korsan sen ne ara bu kadar büyüdün, ben küçücük kaldım. Çok çirkinsin tamam mı? Seni istemiyoruz. Beni istemiyor musunuz? Ben de sizi istemiyorum ya. Ben de sizi istemiyorum.
Fiko, Fiko oğlum dur. Fiko bekle lan.
Ben Kyle amcamı istiyorum.
Oraya bekle.
Oraya Fiko. Fiko. Oğlum bekle. Oğlum. Yaptığınızı beğendiniz mi lan? He? Yaptığınızı beğendiniz mi? Oğlum o hayvan yetim yetim. Anası yok babası yok lan. Ee, yani bizim de yok babacım. Kaç bölümdür evde yoksun. Yani hiç patini üstümüzde hissetmedik. Yani bize hiç babalık yapmadın. O hani ya. Oğlum ben aşiret yok etmekle meşguldüm. Ondan yani, yoksa ben size babalık yapardım. Bak eve geri döndüm yani. Bir sürü aşiret üyesi öldürmek yok. Zaten kaldı üç tane babalık yapacağım. Ya bırak Allah'ını seversen baba ya. Sanki daha bize babalık yapabilmişsin gibi. Yani getirip getirip duruyorsun böyle hayvanları, başımıza bela ediyorsun.
İyi harbiden.
Yürü Terminatör Junior yürü. Gidelim de annemize bakalım. Gel. Yani baba kusura bakma ama yaptığın her iş yanlış, tamam mı? Ailemize sormadan böyle hayvan getirmen hiç hoş değil. O, o ya ama ama sordum çocuklar, sordum. Bir önceki bölümde sordum. O ben size sormadım mı bir önceki bölümde? Siz de like atmadınız mı? O, al o yavruyu demediniz mi? Oğlum ya oğlum sizin like'larınızla aldım ben bu yavruyu. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine bomba bir videoyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün savaş, dövüş, kapışmaca hiçbir şey yok. Çünkü Terminator bugün yeni bir evlat edindi Ve onu evimize getirdi. Arkadaşlar en sonki bölümü izlediyseniz bu yavrunun kim olduğunu biliyorsunuzdur. Lakin izlemediyseniz hemen sizi sağ üst köşeye alayım. Çünkü bir önceki bölümde sizlere sormuştum ve demiştim ki bu yavruyu istiyor musunuz yoksa istemiyor musunuz? Şayet istiyorsanız şöyle güzel bir beğeni atın ve arkadaşlar on bin beğeniyi geçirmişsiniz o videoya. O yüzden hemen bir sonraki bölüm bugün geliyor. Yani o videonun hemen arkasından arkadaşlar sizden şu an çok önemli bir ricam var. Şayet bu videoyu da on iki bin like'ın üstüne çıkartırsanız yarın öyle bir bölüm gelecek ki efsane ötesi. sekizinci aşiret üyesini kaldıracağız. Lakin öyle böyle bir hayvan değil. O yüzden mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlar bugün aile içi tartışmalar, kavgalar ve çekişmeler göreceğiz. Bakalım bizi nasıl bir bölüm bekliyor. Hadi izleyip görelim. Ay mis gibi pişti bifteklerimiz ya. Uf, çok güzel kokuyor. Çocuklar hadi toplanın. Biftek yeme vakti. Hadi gelin gelin. Oyunu falan bırakın hadi. Yani Mike, bu çocuğu getirmesi dünyanın en saçma işi. Senin zaten ailen var. Kurulu bir düzenin var. Niye dışarıdan hayvan getiriyorsun? Haksız mıyım? Haklısın baba, haklısın. Herhalde oğlum. Hadi gel gel. Hmm, şu büfteyi gömelim. Sonra ben de bir eve geçeyim, sahibe bakayım. Sen de geçecek misin kendi evine Mike? Tabii ki de baba. Sonuçta ailemi merak ettim yani. Kendi ailemi. Öz çocuklarımı ve karımı. Biftekleri getir Lady. Ay tamam çocuklar, bir dakika vereceğim vereceğim. Şşt, Terminatör Junior, Korsan Junior. Gelin hadi gel. Bifteklerinizi koymaya başlıyorum. Ay sulu sulu oldular var ya. Hmm. Gelin bakalım çocuklar gel. Ah, alın bakayım. Terminatör Junior şşt, sen şöyle gel al. Senin etin burada. Seninki de burada. Seninki de burada Jack. Seninki de burada Mike. Hmm, çok güzel olmuş anne. Çok güzel olmuş. Sulu sulu. Değil mi Terminatör Junior? Evet. Çok güzel olmuş anneciğim. Hakikaten de çok lezzetli görünüyor Lady. Patine sağlık. Çok güzel. Ay rica ederim Mike. Ne demek? Afiyet olsun, afiyet olsun. Yiyin yiyin. Soğutmayın. Terminatör. Hadi gel. Bizim biftekler kaldı gel. Oni. Üzülme Fiko, üzülme. Merak etme. Yakında hepsi kabul edecekler. Sen şimdi yeni olduğun için seni kabul edemiyorlar. Alışsınlar sana, sevecekler seni. Merak etme. Bilemiyorum Terminatör amca. Beni hiç sevmiyorlar, tamam mı? Bana düşman gibi davranıyorlar. O ne ya? Yani evet öyle davranıyorlar ama o senin aşiretinden kaynaklı. Yani sen oralara gerçi çok anlamazsın. Gel gel. Yemeğimizi yiyelim şimdi. Sonra konuşuruz. Lady. Yine patilerin şifa dağıtıyor karıcığım. Oriyam, biftek mi yaptın ateşte? Aynen Terminatör. Biftek yaptım. Hem de sulu sulu. Etin en güzel yerinden.
Al hayatım. Bu da senin hakkın. Şurada kalan da benim. O niye ya? Bir dakika Lady, bir dakika. P- peki ya Fiko? Onun bifteği nerede? O seninki. Bu da benimki ise. Lady, Fiko'nun bifteği yok. E, sen yedin. Ya patime sağlık ya. Çok güzel olmuş. Evet Terminatör, yedim. Çünkü evde başka birisi yok. A- ama ama ben ben de acıkmıştım Terminatör amca. Aa, çocuklar görüyor musunuz? Aşiret üyesi de acıkmış ve bizden yemek bekliyormuş. Yani Jack'in babasını öldüren aşiretin üyesi bizden yemek bekliyor ve Terminatör Efendi ona yemek vermemizi istiyor. Sen daha çok beklersin oğlum. Seni bu evde asla sevmeyeceğiz. Asla. Ben <laughs> ben gidiyorum ya. Onu yap. Lan Fiko. Fiko bekle. Fiko. Onu yap. Ya inanamıyorum size Lady'cim ya. İnanamıyorum ya. Ailecek ne kadar kötü davranıyorsunuz şu Fiko'ya ya. Ne kadar kötü ya. Ya bebek o ya. Terminatörcüğüm. Senin bebek diye bahsettiğin hayvan dedeni öldürmüş. Farkındasın değil mi aşiret olarak ha? Biz asla düşmanımızı beslemeyiz Terminatör. Benim oğlumun rızkından, çocuklarımın rızkından tutup düşmanıma vermem. Lady haklı oğlum, Lady haklı. Kusura bakma. Yani bu konuda hatalısın Terminatör. Zamanında ben de sarı boğayı acıdım, onu yanıma aldım. Lakin sonuçlarını sonra beraber gördük. Aniyam. İnanamıyorum size ya. İnanamıyorum ya. Ne kadar da kötüsünüz ya. Ufacık yavruya düşündüğünüz şeylere bak. Aniyam. Hiç yakıştıramadım size. Ben de yemiyorum, tamam mı? Ben de yemiyorum. Madem Fiko'ya yemek yok, bana da yok. Terminatör, Terminatör saçmalama. Biftek senin en sevdiğin yemek. Gelsene buraya. Aniyam. Benim en sevdiğim yemek biftek olabilir ama ailemin böyle davranması bütün iştahımı kaçırdı. Yani sizinle biftek yemektense o yavruyla aç kalmayı tercih ederim, tamam mı? Hiç yakıştıramadım size Lady. Hiç yakıştıramadım. Manyak lan bu çocuk. Harbiden manyak ha. Terminatör, ne çabuk unuttun aşireti ha. Ne çabuk unuttun intikamımızı. Kusura bakmayın çocuklar ama ben Terminatör'ün bu gereksiz duygusallığına daha fazla katlanamayacağım. Gitmem gereken bir ailem var. Baba, bir şey olduğu zaman beni bulacağın yeri biliyorsun. Biliyorum evlat, biliyorum. Sen de aynı şekilde biliyorsun. Hatta beraber gidelim. Hava zaten kararıyor. Lady, görüşürüz. Kendine iyi bak, tamam mı? Biz gidiyoruz. Hadi Mike, gidelim.
Terminatör gerçekten kafayı yemiş ha. Düşmanının çocuğunu evinde yetiştirmek hiçbir zaman iyi sonuç vermez. Bak bana mesela başıma neler geldi. Evladım diye bağrıma bastığım hayvan bana ihanet etti. O yüzden asla ama asla düşman yavrusundan merhamet ve iyilik beklemeyeceksin. Onları gördüğün yerde paketleyeceksin. Beni neden sevmiyorlar Terminatör amca? Ben onlara ne yaptım? Yani benim hiçbir suçum yok. Beni buraya sen getirdin. Hani bilmiyorum ufaklık, bilmiyorum. Sana gereksiz bir şekilde önyargılı yaklaşıyorlar. Nedenini bilmiyorum ama gerçekten ayıp ediyorlar. Oniyam, seni buraya ben getirdim evlat. Benim iznim olmadan kimse seni buradan gönderemez Allah'ın izniyle. Ben senin bu evde yaşamanı ve ailemizin bir parçası olmanı istiyorum. Te- teşekkür ederim Terminatör amca. Seni kendime çok yakın hissediyorum. Sanki benim babam gibisin. Oniyam. Baban gibi değil evlat. Baban olmak isterim. Oniyam. Seni düzgünce yetiştirmek isterim. Seni evlatlarımdan ayırmayacağım. Seni onlar gibi seveceğim. Sen de düzgün bir yavru olacaksın. Ve bütün ailemize kanıtlayacaksın, tamam mı? Yanıldıklarını kanıtlayacaksın. Sen düzgün bir evlat olacaksın ve bu aileyi gururlandıracaksın. Merak etme Terminatör amca. Patimden geleni yapacağım. Bana bu kadar inandığın için ve beni sevdiğin için teşekkürler Terminatör amca. Sen olmasan belki de açlıktan ölürdüm. Ki gerçi zaten karnım aç. Aniyam. Ne demek ufaklık, ne demek, rica ederim. Açsın biliyorum. Lady'ler biraz yatsın da sonra ben sana güzel bir mangal yaparım. Oluyor. Ben de açım lan, ben de açım. Beraber yeriz. <laughs> Sen nasıl açsın Terminatör amca ya? Burası senin evin. <laughs> Çok şapşalca. Aniyam. Öyle. Öyle ama işte yani ailen garip olunca yapacak bir şey yok ufaklık. Yani kurunun yanında yaş dayanıyor. Terminatör amca sen çok tuhaf bir hayvansın. Ve ben seni çok sevdim. Senin aileni de sevdim. Her ne kadar onlar beni sevmeseler de onlar için gözümü kırpmam, canımı bile veririm. Aniyam. Sevimliye bak lan. Yerim ben seni. Aniyam. Neyse biraz daha bekleyelim de lady'ler yatsın. Sonra ben sana şöyle güzel bir mangal çevireyim. Koçum benim. Fiko, aslanım. Ailemizin yeni üyesi. Ya korsacıyor. Çek şunu gözümü göreceğin ya. Asıl sen çek oğlum ya. Asıl sen çek. Terminatör Junior, bu yaptığın şakalar hiç çekilmiyor ya.
Ne şakası lan? Şaka falan yapmıyorum. Asıl senin yaptıkların çekilmiyor. Asıl senin... Ay ne oluyor çocuklar? Ne oluyor? Aha! Terminatör! Ay, ne oluyor Lady ya? Ne oluyor? Lan! Kimse kımıldamasın. Yoksa alayınızı biçeriz. Bıçakları boynunuza dayadık. Yavrularınızın hayatı tehlikede. Sakın bir delilik yapmayın. Keserim yoksa. Görüyor musunuz bak bıçak çok yakın ha. Oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Siz nasıl girdiniz lan içeri? Ne oluyor? Bırak lan yavrumu. Bırak. Şşş, sakin ol, sakin ol. Yoksa diğer yavrunu da ben keserim. Sakin ol. Bizim aşiretimizden çok önemli bir şey aldın Terminatör. Bize ait birini. Kyle abinin yeğenini çaldın sen. Tamam mı? Fiko'yu. Oğlum lan! Çekin lan patilerinizi çocuklarımın üstünden. Çek! Oğlum onların bu işte hiçbir alakası yok. Çek! Ee, babacığım korkuyorum. Bıçağı kalbime dayadı babacığım. Şşşt! Kesin de bizi dinleyin şimdi. Siz yanlış aşirete bulaştınız, tamam mı? Bizim aşiretimize bulaşmayacaktınız. Bunu ailenize kendiniz çağırdınız. Ne güzel uslu uslu pastanızı böreğinizi yiyip evinize dönecektiniz. Lakin beceremediniz. İlla intikam almak zorunda mıydınız? Lan! Siz benim dedemi öldürmüştünüz. Tabii ki de intikam alacaktım. Lakin çocuklarımın bununla bilgisi yok. Bırakın lan çocuklarımı. Vallahi ilgisi olsun olmasın. Öldüreceğiz. Siz bizim patronumuzun çocuğunu çalmayı biliyorsunuz. Kyle abinin yeğenini çalıp buraya getirmişsiniz. Arkadaşlarımız Fiko abinin başında. Kaderiniz ona bağlı. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Terminatör amca niye avlıyor ya? Ne oluyor? Ha? Siz, siz de kimsiniz? Nereden girdiniz buraya? Fiko abi, Fiko abi, sakın korkma. Biz aşiretteniz abi. Seni kurtarmaya geldik. Ne? Aşiretten misiniz? Beni kurtarmaya mı geldiniz? Ağzınızdaki bıçaklar ne? Ne olacak abi? Güvenlik önlemleridir. Gördüğün gibi düşman Pitbull ailesini partilerimize geçirdik abi. Hepsi kılıçlarımızın altında bekliyor. Abi bir emir verirsen şu anda bütün Pitbull ailesini öldürebiliriz. Hepsinin etrafını sardık ağabey. O diğer iki beyazın gece gitmesini bekledik. Ne kadar az o kadar iyi diye düşündük. Ağabey emret hepsini doğrayalım. Nasıl?
Bir dakika bir dakika. Siz şimdi ben emir verirsem hepsini öldürecek misiniz? Eyvallah abi. Yemin ederim var ya, bir emrine bakar. Söyle biçelim abi. Bu niye ya? Hala oğlumun üstünde bıçak doğrultuyor. Hala doğrultuyor. Ulan hamle de yapamıyorum. Oğlumu keser diye korkuyorum. Bu niye ya? Lan! Lan sen liderlerisin galiba. Bırak lan. Bırak yavrularımı. Ne istersen yaparım. Bu niye? Fiko. Fiko onların tarafına mı geçtin lan? Ay ne bekliyordun ki Terminator? Ne bekliyordun ki? Oo, bir Rottweiler. Hain tabii ki de. Satacaktı bizi. Ailemizin sonu geldi Terminator. Senin yüzünden ailemizin sonu geldi. Fiko ağabey. Bir emir ver. Şu anda bunların olayını biçelim ağabey. Aşiretin intikamını almak senin patilerinde ağabey. Ağzından çıkacak tek bir söze bakıyoruz ağabey. Ne dersin? Ne diyeceğim? Herkes buraya bir baksın. Hey! Şşt! Rottweiler'lar! Bakın buraya. Ben aşiretinizin lideri değil miyim? Bakın buraya. Güzel. Şimdi şey diyeceğim. Terminatör amca. Ben seni çok sevdim Terminatör amca. Aileni de çok sevdim. Oğlum. Biz de seni çok sevdik Fiko. Biz de seni çok sevdik. Oğlum sakın yapma. Sakın bizi ihanet etme. Merak etme Terminatör amca. Ben aileme asla ihanet etmem. Asla. Öyle aşiretimizin aslanıdır, gururudur Fiko abi. Abi doğrayalım mı? Doğrayacak mısınız? Bence siz doğranacaksınız. Terminatör amca saldır. Oğlum aslanım benim. Bekliyordum senden böyle bir şeyler. Bekliyordum. Helal lan Fiko, helal. Lady, Lady. Oğlum geldim, geldim, geldim çocuklar, geldim. Oğlum. Lady dikkatli ol. Lan oğlum. Kara Ecel abinizden mi öğrendiniz lan bıçak sallamayı? Lan! Fiko! Fiko! Geldim Fiko, geldim. Vuruyam. Neydi? Fiko'yu dövüyorlar. Fiko'yu dövüyorlar. Vuruyam. Hain köpekler. Çekil Lady, çekil. Vuruyam. Fiko. Fiko iyi misin? Ben iyiyim Terminatör amca. Ya siz? Vuruyam. İyiyiz biz ufaklık. İyiyiz. Ailecek iyiyiz. Vuruyam. Terminatör Junior. Terminatör Junior sen neredesin lan? Gel lan. Niye? Geldim baba. Burada bir sürü şey olmuş ya. Her şey kırılmış. Oriyam kırılacak tabii. Gel. Kavga çıktı. Oriyam. Fiko. İnanamıyorum oğlum. İnanamıyorum lan. Sizin aşiret üyeleri evimize kadar girdi. Boğazımıza bıçağı dayadı. Ve sen bizi seçtin. Ah, harbiden de ha. Harbiden de. Ben dedim ki kesin orada öldük Terminatör. Kesin öldük. Bu hayvan bizi satar.
Lakin satmadım Fiko. Ben Terminatör amcayı çok sevdim. Sizleri de çok sevdim. Ben size ihanet etmem. Ben sizi sevdim. Terminatör amca ben açken aç kaldı. Ben dışarıdayken benim yanımda durdu. Terminatör amcayı ben sevdim. Onun ailesine zarar gelmesine izin vermem. Çünkü onun ailesinin benim ailem olmasını isterim. Ee, küçüğe bak lan sen, küçüğe bak. Ne güzel konuşuyor. Babacığım, ben bu kardeşi sevmeye başladım ha. Ben de sevdim ha. Harbiden delikanlı hayvanmış. Bizi öldürtmek istese öldürtürdü baba. Hayvanlar içeri kadar girmişti. Yalnız baba, bunlar içeriye kadar nasıl girdiler? Oğlum, güzel soru oğlum, güzel soru. Kapıda panel varken nasıl girdi lan bunlar harbiden? Evin hiçbir yerinde açık yok oğlum. Nasıl olur böyle bir şey? Oniyam, lan Fiko olmasa ölmüştük ha. Nasıl girerler ya? Giremezler ki. Oniyam. E panelde bir şey yok. Oyunun azizliğidir baba, henüz yüklenmemiştir. Oniyam, olabilir oğlum, olabilir. Doğru söylüyorsun. Oniyam. Ne olmuş lan buna? Nasıl bozulmuş bu? Oniyam. İdrar kokusu mu lan bu? Mike abinin idrarı lan bu. Şunun dibine dibine bir işeyim ha. Dibine dibine. Ulan var ya, dıt dıt ötüp duruyorsun ha. Uyuz oluyorum sana şifre girerken. Hem senin şifren niye otuz bir altmış dokuz değil? Aniyam. Lan Mike abi yüzünden neredeyse geberiyorduk. Lan ya buraya işenir mi? Aniyam. Görüyor musunuz ailem? Görüyor musunuz? Yetişkinlere bile güven yok. Gitmiş buraya işemiş. Aniyam. Videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün yavru rottweiler Fiko'yu ailemize kattık ve resmen bize ihanet etme fırsatı varken etmedi. Böylelikle de onun ne kadar güvenilir olduğunu doğruladık. Honiyam. Ailemizin yeni üyesi Fiko resmen ilk günden hayatımızı kurtardı. Fiko'yu sevdiyseniz ve onun ailede kalmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Honiyam. Şu Mike abinin de kulaklarını çekmek lazım. Kapıya işemek ne demek oğlum? Kapıya işemek ne demek? Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve resmen ailemizin yeni üyesinin bize ne kadar sadık olduğunu öğrendik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes Fiko'dan şüphelenirken, onun bir hain, ailemize sızan bir ajan olduğunu düşünürken ve herkes onu kovmamız gerektiğine inanırken Terminatör tam aksini yaptı ve onu aileye kattı. Videonun sonunda da gördük ki Terminatör bunu iyi ki yapmış. Yoksa Pitbull ailesi şu anda ölü olabilirdi. Gecenin bir yarısı gizlice girmiş arkadaşlar Rottweiler'lar ve boğazımıza kadar bıçağı dayamışlar. Şayet Fiko olmasaydı gerçekten de durumumuz çok zordu. Ne diyorsunuz? Ailemizin yeni üyesini sevdiniz mi? Ailemizde kalmaya devam etsin mi? Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizce bu katilleri peşimizden yollayan hayvan kim? Aşiretin sekizinci üyesini merak ediyor musunuz? Şayet merak ediyorsanız yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne yapacaksın? Öleceksin. Buraya yalnız gelmek büyük hataydı. Seni burada kurtaracak kimse yok. Hadi yettim abi, yettim.
Terminator!
Ben kurtarırım lan ben. Kırmızı göz modu aktif. Terminatör. Terminatör. Sen geldin ha kardeşim. Kardeşim geldi lan benim kardeşim. Ne yapacaksın lan sana? Ulan bıçaklı Kyle. Ne yapacaksın? Aman Allah'ım, saldırın. Ulan. Vay abimi rahat bırakın lan. Vay abimi rahat bırakın. Erkekseniz bana gelin lan. Erkekseniz bana gelin. Terminatör geri döndü lan. Piyasanın kralı geri döndü. Oğlum. Hasta yatağımızdayız diye abimizi pusuya düşürmeler başlamış ha. Oğlum. Lan kafasında bıçakla gezen dingil. Sen ne yapıyorsun lan? Sen misin aşiretin sekizinci üyesi? Evet. Geçmiş olsun. Kafandaki bıçak seni öldürmedi ama Terminatörün ısırıkları senin ölmeni sağlayacak. Merak etme. Zaten Azrail'in uzun zamandır yapmadığı işi Terminatör yapıyor genelde.